Amerikalı milyarder Elon Musk'ın sahibi olduğu nöroteknoloji şirketi Neuralink bilimde yeni bir çığır açtı. Dalış yaptığı sırada geçirdiği kazanın ardından boynundan aşağısı felç kalan 29 yaşındaki Noland Arbaugh, Ocak ayında beynine yerleştirilen telepati isimli çip sayesinde bilgisayar kullanmayı başardı. Düşünce gücüyle bilgisayarın imlecini kontrol etmeyi başaran Arbaugh, çevrim içi ortamda satranç oynadı. Şirketin kendisine aralıksız 8 saat boyunca oyun oynayabilme yeteneği kazandırdığını dile getiren Arbaugh, "Hepsini ben yapıyorum, çok havalı değil mi?" ifadelerini kullandı. Madeni para büyüklüğündeki Neuralink cihazının nöron hareketlerini okuyabilen ve kablosuz bağlandığı bir alıcıya sinyal gönderebilen mikroskobik tellerle kafatasına yerleştirildiği biliniyor. Şirket çipi önce domuzlar ve maymunlar üzerinde denemiş ve maymunların basit video oyununu oynayabildiğini iddia etmişti. Neuralink şirketi karışık nörolojik durumların üstesinden gelmeye yardımcı olmak amacıyla insan beynini bilgisayara bağlamayı amaçlıyor.